Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle Hill Climb Racing oynayacağız arkadaşlar. Ama bu oyun bildiğiniz gibi Play Store'dan indiriliyor. Ee, hilesizi ben hileli indirdim. Şimdi açılıyor. Göreceksiniz zaten. Sınırsız elmas. İstediğiniz kadar kutu açın. Keşke P U B G Mobile'de de olsa arkadaşlar, değil mi ya? Sınırsız U C. Öyle isteyenler bir yoruma yazsın, görelim. Hatta açıl. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınırsız para. Arkadaşlar ben bunun hilesizini oynuyordum. Göstereyim. Şu aracı aldım, fulllemek için uğraştım, olmadı ama şimdi bedava, bak şimdi istediğinizi alayım, ne alayım? Bak bunu aldık. Ondan sonra düzenle dediğimde böyle bas. İstediğiniz kadar. Sınırsız. Oldu. Bir daha girelim. Sizce oyun arkadaşlar nasıl ya? Bence güzel. Hileli daha güzel. Niye atıyor bu? Arkadaşlar niye atıp duruyor? Andre Doyumcu. Hadi gir gir. Giriyor arkadaşlar, gir. Şimdi ma biraz sandık açalım. Sonra da açabilir. Birkaç tane açayım, sonra sandık açılımı gelir. Full sandık açılımı. Açalım bakalım ne gelecek. Efs- efsanevi olarak bu geldi. Güzel. Şimdi oynayalım. Ne oynasak? Ay Fatih arkadaşlar çabucak bitiyor. Bak göstereyim size. Arkadaşlar böyle uçuyor normalde. Bakın benzin ne kadar hızlı gidiyor. Bir de son seviye.
Şeyi de göstereyim. Şu çok güzel ya. Bu. Hadi bununla oynayalım. Bakın arkadaşlar hızlıca gidiyor be. Hop. Benzini geçtik. Yeni benzine geldik. Onu almamız lazım. Arkadaşlar iki benzin geçtik. Bitiyor. Ulan alın alın. Aldık. Şans yakaladı diyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Uçuyoruz. Uy. Şu benzini almamız lazım. Sen aşağı. Aşağı aşağı. Bunu da aldık. Şöyle. Uçalım. Uçuyoruz. Hmm. Bunu seviyorum ben ya. Allah benzin bitiyor. Şöyle. Geriye uçalım. Bu hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle. Lan nereye gidiyorsun? Arkadaşlar ay. Bas bas bas. Böyle arkadaşlar. Bunun sadece sandık açılımını istiyorsanız açarız. Yok bitti. Başka da oynayalım. Al. Ne oynayalım? Güzel değil. Başka bir yerde oynayalım. Günlük görevi hurdalık. Tamam al. Bununla oynayalım. Bakalım girdik. Sizce üç bin dört yüz metre gidebilir miyim? Ne oldu ya, bu ne? Yanlış aracı aldım ya. Değil herhalde.
Ay, yanlış aracı almışım arkadaşlar. Benimki koca parmak. Bu çok güzel işte. Bununla da yanlış yere gidiyor ama bu efsane gidiyor bak şimdi. Dağlara her yere geçiyor. Ne kadar hızlı gidiyoruz. Bastır. Arkadaşlar böyle videonun devamını gelmesini istiyorsunuz. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Emek veriyoruz ya. Ha? Hop. Dediğim gibi P U B G Mobile'de gelsin mi sizce? Bir hileli U C. Öyle bir milyon U C ne olacak? Evet arkadaşlar, böyle etiketleyin bu sahneyi. Yazın P U B G Mobile'de de olsa keşke diye. Yorum yazmayı unutmayın. Bakalım kimler izliyor videoyu sonuna kadar. Görelim. Bakalım kim izleyecek. Uy, ne oluyor lan? Of. Arkadaşlar ilerledik. Normalde çıkmıyor ama iyi izleyin şimdi. Şöyle yap. Hop. Zorlanıyor artık. Çok engel oldu. Lan bu ne? Şöyle yaptık. Hop böyle de geçtik. Durun öldürelim kendimizi de. Bakın şimdi uy böyle. Alma bezini. Şöyle öldürelim. Hemen kırılmıyor da görüyorsunuz. Başka araç da tanıtayım. Sonra videoyu sonlandırırız. Başka ne araç tanıtsak? Böyle istediğiniz açabiliyorsunuz. Her kapalı oluyor, siz açıyorsunuz, zevkli oluyor. Ne alalım? Kuzey Kutbu diyor. Bunu al. De nerede o? Al. Araç. Kuzey Kutbu'na ne gider? Gider. Ama değil. Şunu alalım. Şimdi düzenle diyoruz.
Sen parabol bas bas. on yedi. Bas bas. Bas bas. Tamam, bu da güzel. Tekerlek yirmi tane nedir ya, bas. Karışıyor çok hızlı basınca da bas. Hop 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 hop. Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi bence oyun indirin, güzel. Oynayanlarınız varsa hileli ya da normal yorumlara yazmayı da unutmayın. Hilesiz zevkli de çok zor ya. Oynadım o kadar, bir araba bile zor maxlıyorsun. Girdik. Uy çok güzel. Hmm, bas. Yerde bir şeyler var. Bu ne ya? Sizler gördünüz mü yerde? Bunlar ne? Para mı? Hop. Öldük. Değişik işte. Arkadaşlar videomuz on bir dakika olmuş. Kasada açalım kapatayım. Kas sadece kasada açılımı da gelecek. İstiyorsanız. Tank bile var. Nerede? Buradaydı. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Öbürkü videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.